Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Vacibul Vücud ve Tekaddes Hazretlerine nihayetsiz, sonsuz hamdü senalar olsun. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, bugün sohbetimizde inşallah dünyevileşme ve sebeplerinden bahsetmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak tesirini cümlemiz üzerinde halk eylesin inşallah. Bu vesileyle Cenab-ı Hak bizleri içerisinde bulunduğumuz bu imtihan durumundan tez zamanda kurtarsın. Ümmeti Muhammed'e, vatanımıza, milletimize, bütün insanlığa sağlık, selamet nasip eylesin inşallah. Bu imtihanı da en güzel şekilde başarabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Dünyevileşme ve onun sebepleri derken aklımıza hemen şu geliyor. Sebeplerden öncelikli olan, niçin dünyevileştik, niçin dünyayı ön plana çıkardık sorusunun benim zihnime gelen ilk cevabı Rabbimizin, Allah Celle Celaluhu'nun, Yüce Mevlamızın bak dediği yerden hayata bakmayışımızdır. Allah'ın bak dediği yerden bakmadığımızdandır. Yani hayata mümince, Müslümanca bakmadığımızdan dolayı bu duruma geliyoruz. Bakın Allah Celle Celaluhu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde Kasas Suresi 77. ayeti celilede bizlere şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana verdiğinde dünya hayatını, ahiret hayatını tercih et. Ahiret hayatını iste. Ancak dünya hayatından da nasibini unutma.
Cenab-ı Hakk'ın bizlere yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de öğretmiş olduğu birçok dua var. Bu dualardan birisi de hemen hemen hepimizin bildiği Rabbena Atina duasıdır. Bakara suresi 201. ayeti celilede bu duayı Allah Celle Celaluhu bizlere öğretiyor. Şöyle dua ediyoruz Rabbimize. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Ey Rabbimiz, Ya Rabbel Alemin, bize dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik nasip eyle ve bizi cehennemin ateşinden koru. Yani Rabbimiz bize hem dünyayı hem de ahireti istememizi öğretiyor. Bana böyle dua edin buyuruyor. Dolayısıyla insan bir dengeyi kuracak. Ancak dengeyi kurarken her zaman ahiret tercihi dünya tercihinin üstünde olacaktır. Duha suresinde Rabbimizin yine beyanıyla velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ahiret sizin için, senin için birinciden, yani dünya hayatından daha hayırlıdır, daha üstündür. Mümin böyle bakar hayata. Değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, <clears throat> biz dünyaya imtihan için gönderildik. İmtihanda elbette sıkıntılar olacaktır. İmtihan olur da soru olmaz mı? İmtihan olur da sıkıntı çekmemek olur mu? İmtihan varsa o imtihandaki sorular ve onların cevapları vardır. Bizi Allah Celle Celaluhu dünya hayatında değişik şeylerle imtihan etmektedir. Kimimizi servetle imtihan ediyor. Kimimizi yoksullukla imtihan ediyor. Kimimizi ilimle imtihan ediyor. Kimimizi makamla imtihan ediyor. Hepsi imtihandır. Mümin Müslüman buluğ çağından son nefesini verinceye kadar akıl başta olduğu sürece bu dünyada imtihan içerisinde olduğuna inanan, iman etmiş olan kişidir. Öyleyse müminin, Müslümanın başına gelen sıkıntılarda Allah'ın bak dediği yerden bakarsa o zaman sıkıntıların insanı mutsuz etmediğini fark edecektir.
Müsaadenizle şöyle bir cümle kurmak istiyorum. Sıkıntılar insanı mutsuz etmez. Sıkıntılara yanlış gözlükle bakmak insanı mutsuz eder. Eğer sıkıntılar insanı mutsuz etseydi, o zaman haşa dünyanın en mutsuz insanı Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olması icap ederdi. Hiçbirimiz ondan daha büyük sıkıntılar çekmedik. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mutsuzdu diyebilir miyiz? Tam tersine dünyanın en mutlu insanıydı. Niçin? Çünkü Allah'ın bak dediği yerden bakıyordu. Dünyaya imtihan için gönderildiğinin bilincindeydi. Cenab-ı Hak bu bilinci bizlere de nasip eylesin inşallah. Bazı kardeşlerimiz şöyle cümle kurabiliyorlar. Dünya hayatında hep sıkıntı çektim. Huzur bulmadım. Kimse de benim çektiğim sıkıntıların farkında olmadı. Kıymetimi bilmediler. Kimse sıkıntılarımın farkında olmadı derken Cenab-ı Hakk'ı hatırımıza getirmeliyiz. Hiç kimse bilmese de bizim çektiğimiz sıkıntıları Allah Celle Celaluhu biliyor değil midir? Yaptığımız herhangi bir iyiliği, bir hayrı, bir güzelliği hiç kimse bilmese, fark etmese de Rabbimiz fark ediyor değil midir? Ve o karşılığını vereceğini bizlere vaat ediyor değil midir? Zilzal suresinde çoğumuzun bildiği Sure-i Celile'de Rabbimiz öyle buyurmuyor mu? Estaizu billah. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yarahu. Kim zerre kadar bir iyilik yaparsa onun karşılığını görecektir. Zerre kadar iyiliğin karşılığı görülecekse Allah rızası için yaptığımız iyiliklerin eşimiz için, çoluk çocuğumuz için, kardeşlerimiz için, vatanımız, milletimiz için, dini mübini İslam için yaptığımız işleri Allah Celle Celaluhu zayi eder mi? Hiç boş olur mu? Rabbimizin beyanıyla Estaizu billah. İnna Allâhe lâ yudî'u ecral mu'minin. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu müminlerin ecrini, mükafatını zayi etmez. Hiçbir şey boşuna değildir. Hiçbir şey boşa gitmez. Hepsinin mutlaka karşılığı vardır. Yeter ki o şeyi Allah rızası için yapmış olalım. Onun için atalarımız ne güzel söylemişler. Bütün bu ayeti celile ve hadis-i şeriflerden ilham alarak. İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik, yaratan Allah Celle Celaluhu kesinlikle bilir.
Lokman suresinde Rabbimizin beyanıyla hani Lokman Aleyhisselam oğluna nasihat ediyor. Diyor ki yavrucuğum sen iyilik yapmana bak. Yaptığın o iyilik intekü miskale habbetin min hardelin, bir hardal tanesi kadar olsa, fetekün fi sahretin, o yaptığın iyilik bir yalçın kayanın içerisine gizlenmiş olsa, ev fis semavati ev fil ard, veya yerin karanlığında toprağın içerisinde veya rüzgarla uçup uçup semada kaybolmuş olsa, ye'ti bihallah, Allah Celle Celaluhu onu bilir ve senin karşına getirir. Her şey bilen Allah Celle Celaluhu bizim yaptığımız iyilikleri de biliyor. Hiçbir şey Allah'ın izniyle zayi olmayacaktır. Allah Celle Celaluhu bu bilinçle, bu düşünceyle hayatımızı yaşamayı, başımıza gelen sıkıntılara işte bu şekilde Rabbimizin bak dediği yerden bakabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Bu vesileyle Allah Celle Celaluhu cümlemize dünya ve ahiret saadeti nasip eylesin. Hanelerimize, evlerimize huzur, bereket nasip eylesin. Kur'an'ın, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in feyziyle, bereketiyle hanelerimiz, evlerimiz pür nur olsun. İslami bir hayat yaşayabilmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Rızaen lillahil Fatiha.